Evet. Merhaba arkadaşlar, XO Hamza merhaba. Bugün
Bele çıkana kadar, bele çıkana kadar.
Bele, bele, bele çıkana kadar jelibon, çubuk kraker ve Cheetos yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet, üç tane Cheetos.
Evet, istersen görüntümü de açayım.
Evet, çok büyük ama görüntü.
Olsun. Olsun.
Zaten açtım kolalı.
Tamam.
Kolalısı da şöyle.
Arkadaşlar.
Tam kola kokuyor.
Evet. Tam tamına hmm.
Kola kokuyor. Bir kokla, kola kokuyor.
Ama şimdi yeme çünkü şimdi yeme, kutu açacağız.
Yiyelim yiyelim.
Yok yok. Kutu açayım. Ya bakayım. Karakter çıkacak mı? Yok. Ya arkadaşlar bir jelibon yiyeyim.
Önce kolalıdan başlıyoruz.
Yok. Güzel bir şey. Oh. Ya arkadaşlar. Şimdi iki tane bir şey yapın böyle ama bunlar jelibonda çok ye yemeyin. Zararlı.
altı yaşındakilere yiyebiliyor ama az yiyebiliyor. Ben altı yaşındayım, az yiyebiliyorum. Şöyle bir kolamız var.
Bağırıyor. Dur gösteremiyorum bak. Ah, jelibon. No. Oğlum kayıyor mu? Ha. Ben yemedim ben tamam. Ben yapayım. O güzelmiş. Ver çıkana kadar. Ve hemen yeme.
Benim dişim bu kadar.
Ye, ye dediğimde. Ye dediğimde ye.
Önce elimi alayım. Çıktı mı? Yiyeyim mi?
Hadi.
Su içeyim mi ben?
Oğlum bitti lan.
Hı.
Bitti.
Ben bunu da ben yiyorum.
Büyük jelibonumuz bitti. Şimdi büyük jelibonlarımıza.
Ben bunu yiyorum. Yiyorum ben bunu.
Ye ye.
Anne su vereyim mi?
Ve. Ve. Oğlum atamadım lan bunu.
Arkadaşlar suyumuz da var.
Atamadım. Ya oğlum bunu atamadım ya.
Ben açayım.
Anne.
Yani suyu da
Anne. Biz gelirse bunu açar mısın?
içiyorum.
E, elim.
Yani suyumuz. Bir suyumuz.
Hayır hayır buraya koyma bari ben.
Ben gösteriyorum arkadaşlar ya.
Evet. Ah, ah.
Bir tane suyumuz var. Oley. Ama bak bu jelibon güzel bak.
Bu yeme şimdi, yere şimdi.
Jelibon ben kırmızı alıyorum. Kırmızı. Yiyeyim. Yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Yok. Evet, dur. Dur şuraya. Dur ye ye.
Olsun ben için. Suyumuz bu kadar kaldı.
Ya.
Ben misal, misal turuncu alacağım, turuncu.
Yok, yok.
Güzel bir turuncumuz.
Abi benim çıkmadı ya.
Jelibonun eline bakın ya. Bu nasıl? Bu biraz daha büyük bir jelibon.
Ya.
Anne niye yedin? Oo.
Dayı çıktı dayıyla.
Yiyeyim mi?
Ye ye ye. Yok yeme. Yok yok. Karakter çıktı, yeme ya. Yok yok ye. Hadi bakalım.
Ben turuncu yedim.
Evet. Çıkmıyor.
Abi ben hangi renk alsam?
Nasıl çıkmıyor?
Hangi renk alsam ya?
Çık çık. Çıksana.
Hangi renk alayım?
Oğlum çık çık.
Hangi renk alayım?
Çıksana. Oğlum bu videodayız video. Daha videodayız. Ya çıkmadı ya arkadaşlar, bu videoda burada bitti, bay bay.
Hangisini yesem?